Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Herkese merhaba. Umarım her şey yolundadır. Hafta sonu karantina moduna girmeden önce bir video yapayım dedim. 2 gün tatil var yani. Karantina modu derken artık öyle konuşuyoruz, öyle dillendiriyoruz. Güzel dönüşler alıyorum. Böyle motive oluyorum tabii bunları duyunca, görünce. Kimi yazıyor, kimi arıyor sağ olsun. Bir şeyler yapıyoruz kendi çapımızda işte. Bugün başka bir konudan bahsedeceğim. Ben genellikle ateşli silahlar üzerine yoğunlaşıyorum ama tabii zaman zaman aksesuar, ekipman vesaire gibi konulara da girdiğim oluyor. Daha da gireceğiz tabii. Daha farklı konulara gireceğiz. Yani yolumuz uzun Allah'ın izniyle. Seviyorum ya, böyle güzel oluyor. İnsanlar eleştiriyor. Doğrularla yanlışlarla bir şekilde böyle artık yani teknoloji de öyle bir gelişti ki, öyle bir noktaya geldi ki yani yüz yüze artık görüşemiyoruz. Yani kendi arkadaşlarım da artık videolardan falan takip edip dönüş yapıyor. Sağlık olsun diyelim. Hayat şartları, işte hayatın getirdiği bazı zorluklar, meşakkatler vesaire derken başlıktan görüldüğü üzere İngilizcesi EDC, Everyday Carry, Türkçe bazen EDC diyoruz. Yani her gün yanımızda taşıyabileceğimiz, taşınması gereken, bulundurmamız gereken çanta veya malzemeler, öyle söyleyeyim. Tabii bunun malzemeleri kimi çantaya sığdırıyor, kimi arasında duygusal bağ oluşturduğu bazı küçük objesel parçalar oluyor mesela. Ne bileyim, küçük bir çakı olabilir, anahtarlık olabilir. Yani adam arasında duygusal bir bağ oluyor, onu her gün yanında taşımak istiyor. Ona da EDC diyor. Yani bir silah olabiliyor. Bu silah olanlar, ruhsatı olanlar ona EDC diye adlandırabiliyor. Onu adlandırabiliyor. Ben şöyle nitelendiriyorum. Artık günümüzde bir kültür haline geldi bu EDC çanta muhabbeti. Doğada bulunan, yani doğayla iç içe olan, işte bizim gibi böyle atışla ilgilenen falan kişiler, arkadaşlar daha yakın, daha iyi biliyorlar. Bununla ilgili zaten çeşitli videolar var internette. Bloglar var, forumlarda falan tartışıyorlar bu konuları. Ya ben hep söylüyorum, kendi yaşam tarzınıza göre bir EDC'niz olabilir, taktik anlayışınız olabilir. İşte savunma sporu gibi. Yani adam karate de öğreniyor, güreş de öğreniyor, boks da öğreniyor. Herkes kendine göre bir savunma sistemi geliştiriyor veya öğrenmek istiyor, ona göre bir hareket ediyor. Benim EDC çantasından kastım ve anlayışım şudur. Muhakkak Doğada, yolculukta, herhangi bir şehirler arası yolculukta olsun, doğada olsun, bisiklet turu olabilir, motosiklet yolculuğu olabilir, araçla yolculuk olabilir, yani trekking, doğa yürüyüşü olabilir, atış olabilir. Yani bu baktığınız zaman kişinin yaşam tarzına göre değişen, daha çok yoğunlaştığı kulvara göre değişen bir kavram ve olgudur benim için. Ben kendime göre bir EDC çantası yaptım, küçük. Bundan biraz bahsedeceğim. Daha önce evet bana çok kez lazım oldu ama hiçbirinde de yanımda olmadı. Tecrübe dediğimiz şey zaten bununla alakalı ve kendime böyle bir çanta yaptım. Bunu da yolculuklarda taşımayı düşünüyorum veya atışa gittiğim zaman, doğaya çıktığım zaman, arabamda bir yere gideceğim zaman, motosikletimle bir yere gideceğim zaman özellikle söylüyorum. Bunu yanımda taşımayı düşünüyorum bundan sonra. Hatta şöyle bir olay geldi başıma bir gün. Daha önce motor kullanıcısıydım. Gerçi hala kullanıyorum. Bir tane o zamanlar Harley Davidson motosikletim vardı. Bu İstanbul'da olanlar bilir. Esenler otogarına baktığınız bir viyadük var. Böyle köprü üstten geçiş yaptığınız. Bir ses geldi de çekiyor mu diye baktım. Bir gün böyle motosikletle İkitelli tarafından dönüyorum. Başakşehir veya İkitelli o taraftan bir yerden geliyorum. E5'ten gittim falan filan derken bu şeye yoluna girdim. Bu Esenler yoluna girdim ama üstten bakıyoruz şey. Tabii aynen viyadükten geçeceğim. Altta otogarı görüyorum böyle. Yani o sahneyi çok iyi hatırlıyorum. Otogarı görüyorum. Giderken birden motor elektrik kesti. Tı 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 yaptı. Hemen hızlıca sağa çektim. Gece saat 1-2 falan böyle. Motorda elektrik kesildi. Yani Harley Davidson'larda böyle vurdurayım falan öyle bir şey yok. Zaten dümdüz yol. Gece saat 1.30-2 falan kapkaranlık. Biz de siyah giyiniyoruz. Yani çapur kullanıyoruz. Şöyle bir şey oldu. Ya yitemezsin de motoru. 200 kilonun üzerinde bir motor. Ya motorda elektrik direksiyonu oynattığım zaman gidon derler. Direksiyon veya gidon diyeyim. Gidonu oynatıyorum. Elektrik gelip gidiyor. Gelip gidiyor. Ya bir kablo var. Bir elektrik kablosu var marşa giden. Onu böyle oynatıyorum. <clears throat> Elektrik geliyor. Bırakıyorum gidiyor. Abi gece arabalar geliyor. Vızır vızır. Tırlar falan geçiyor böyle. Ana yol sonuçta. 24 saat çalışıyor. Ya motor elektrik kesti. Yanımda hiçbir şeyim yok. Yani kabloyu şöyle sağ tarafa doğru, gidonun sağ tarafına doğru, yani gaz verdiğim yere doğru çekiyorum. Aradan böyle elimi uzatıyorum. Elektrik geliyor. Bırakıyorum gidiyor. Bağlayacağım. Yanımda ip yok. Işık yok. Telefonumun şarjı bitti bitecek. Yani yanımda bir ip olsa yoldayım yani. Emniyet şeridi de yok. O kadar tehlikeli bir yerde kaldım. Ya dedim herhalde bir şey olacak yani. Bir de upuzun bir viyadük, bilenler bilir. Oraya, ya ismini bilmiyorum şu anda viyadüğün. Neyse Motoru biraz itiyorum falan. Kimse durmuyor. Millet kornaya basıyor. Sol taraftayım. Sağ taraftan itemiyorum. Motoru yatırıyorum, bu sefer yola doğru yatıyor. Ayaklığı açtığım zaman çok tehlikeliydi. Yanımda bir fener yok. Hiçbir şey yok. İp yok. Nasıl diyorum, hani bir ip olsa çekeceğim onu bir yere bağlayacağım yani. Diğer kablolara falan bağlayacağım. Sağ tarafa doğru çekiyorum. Elektrik geliyor. Ne yapsam ne etsem motoru öyle bıraktım. İleriye doğru yürümeye başladım. Her neyse dedim birini hani en azından emniyet şeridinde viyadükten çıkayım motora dedim, ne olacaksa olsun artık. Neyse yolda bir tane kauçuk uzun bir ip gibi bir şey gördüm. O da muhtemelen bir tane lastik gümlemiş. Kamyonun lastiği patlamış. Ondan çıkan bir parça yolun kenarına doğru gelmiş. Belli yani lastiğin o kenarındaki parça olduğunu anladım. Yolun ortasında gidemiyorum da falan böyle. Neyse biraz tenhalaştı yol, gittim yolun ortasından aldım o lastiği. Geri döndüm hemen motorun o kablo çektiğim zaman çalışan kablo elektrik kablosuna bağladım. Çektim. Gaz teline bağladım. Uzun bir süre gittim. Ya Mecidiyeköy'e kadar geldim öyle söyleyeyim. O benim hayatımı kurtarmıştı belki de. Bilmiyorum yani. Şu anda aklıma geliyor. Yanımda böyle bir çantam olsaydı, gerçekten böyle bir çanta olsaydı içinde fener, parakort bileklik, ip, yani her şey var. Öncelikle çantada neler var? Ben onlardan bahsedeyim size. Şöyle bir göstereyim. Öncelikle açtım içini. Şöyle göstereyim. İçinde yaklaşık 14-15 parçalık böyle bir alet, edevat, araç, gereç diye adlandırayım. Çünkü <clears throat> ne var içinde? Öncelikle magnezyum çubuğu var. Kibritiniz, çakmağınız. Bu arada çakmağım yok. Güzel bir çakmak alacağım. Onu da içine koyacağım. Çakmağınız yok. Veya gazı bitti, kibritiniz ıslandı vesaire. Magnezyum çubuğuyla abi olayı çözüyorsunuz. Yangın çıkacak evde. 1. Magnezyum çubuğu. 1. Bu arada magnezyum çubuğunun üzerinde de 1, 2, 3, 4, 5 santimlik bir cetvel var. Cetvel olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim, piyasada 300 liraya toplayabilirsiniz bu çantayı. Birden toplamanıza da gerek yok. Önce bir tane çanta edinin. Yavaş yavaş yapın. Bir kere taktik kalem olsun. Hem kalem hem de cam veya X bir şey kırmak için şurada bir yeri var. Şunu bıraktığınız anda cam tuz buz olur, öyle söyleyeyim. Bu değişik bir tip. Bunu da Volkan hediye etti bana. Kendisi AliExpress'ten sipariş verdi. Belki bilmiyorum ne kadar. Çok uygun fiyat. Bir tane de bana sipariş vermiş. Çok teşekkürler, buradan selamlar. 2. Taktik kalem. Parakort bileklik kesinlikle olmalı. İp haline gelebiliyor. Benim yanımda böyle bir şey olsaydı dediğim gibi belki de çok rahat edecektim. Bir ipim olsaydı yanımda. Çok daha başka şeyler olabilirdi.
Hem de aynı zamanda küçük bir bıçağı var burada. 3. Fonksiyonel kart var. Acil durumda ip kesmek için kullanılabilir. Burası daha keskin bıçak gibi kullanabilirsiniz. Yine bir cetvel özelliği var burada, bir 5 santimlik. İçinde farklı boylarda küçük tipli somun, civata falan açmak için bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Böyle fonksiyonel bir kart gerek mi? Bence olsun yani. Çok maliyetli bir şey değil. Günümüzde uygun, günümüzün anlam ve önemine ithafen hani bir yerde yemek yiyecek olacaksınız. Kendi çatal ve kaşığınızı kullanmak için bu ikiye ayrılıyor bu arada. Açılıp ikiye ayırabiliyorsunuz. İçinde bir bıçağı var bu arada. Fener zaten yani olsun. Böyle hem işaret verici bir feneriniz olsun. Bu uzun kısalabiliyor. Şöyle bir olayı var bunun. Kesinlikle olsun. Çantaylasın. Bir şey gördün, yolda bir şey topladın, bir şey oldu. Yani karabine kullanarak poşeti elinde tutmak yerine sırt çantanda poşet ve karabineyi birbirine, poşet ve çantayı karabine aracılığıyla birbirine bağlayabilirsin. Plastiktir, yaklaşık 50 kilo falan taşır ama zaten o kadar da gerek yok. Bir tane de metal karabina yedekte olması gerek diye düşünüyorum. Fonksiyonel çakı. Bunun Leatherman diye bir marka var, bilen biliyor. Meşhur. Böyle pensesi olan, küçük tornavidası olan, burada törpüsü olan, yani ıvırı zıvırı olan, testeresi olan, gazoz açacağı vesairesi olan böyle fonksiyonel. Alman malı bu. Ben Bauhaus'dan tedarik etmiştim ama daha iyisini yapabiliyorsanız yapın derim. Hayatınızı bir yerlerde kurtarabilir. Her şey için lazım olabilen muşta diyorlar buna. Bir de düdük lazım olabilir mi? Olabilir. Doğada kalmak zorunda kaldım dedim ya, hani çok hayalperest olmaya gerek yok. Gerçekçi biraz yapmak lazım bu tarz şeyleri. Boşuna da para vermeyin her şeye öyle. Tel testere. Bu da çok böyle şey. Hani bunlar bu arada keyfi kullanım için değil. Zorunlu olduğun zaman, hani kullanmak zorunda kaldığın zaman kullanabileceğin şeyler. Keçeli kalem şart. Bir büyüğünü de işaret koymak için kullanabilirsiniz. Ve ben bir de olası bir durumda serum, sapan serumu, sapan lastiği. Bence lazım mı? Dursun, doğada kaldım, bir şey oldu, arabam bozuldu, aç kaldım, konaklamak zorunda kalacağım, bir şey olacak. Bunu bir tane Y şeklinde bir ağaç bulup, küçükken herkes yapardı bence, bilmiyorum, biz çok yapardık sapan. Bununla kendinize mecburen av yapmıyorum ben, sevmiyorum da ama avlanmak zorunda kalabilirsiniz. Bir kuş avlayıp yani bir odunla, magnezyum çubuğuyla yakarak avınızı yiyebilirsiniz yani.
Bence olması gereken şeyler. Yani burada kaç parça malzeme var? 1. Serum. Sapan serum 1. 2. Parakort bileklik. Çatal kaşık seti 3. Magnezyum çubuğu 4. Fener 5. Taktik kalem 6. Testeremiz, tel testere 7. Muçta ve düdük 8, 9. Fonksiyonel alet edevat kartı 10. 2 tane karabinamız, biri yedek biri as. 12, 13, 14, 15 parça çantanızla birlikte 16 parça. Bana soracaksanız bir de not defteri bulundurmakta fayda var. Bu da benim az önce aklıma geldi. Yani bunları anamızın karnında öğrenmiyoruz. Doğaya gidiyoruz, biri atışa gidiyoruz, biri diyor ki tornavida var mı, bıçak var mı, çakmak var mı, şu var mı, bu var mı? Yani bu çanta oldu mu olayı çözüyorsunuz. Yani bunu önce bir tane kendinize çanta edinin, yoksa bu çanta edinin bir tane ufak çanta. Bu yani o 20 santim, 12-13 santim gibi bir şey. Çok fazla da kalın değil. Her gün de taşınabilir bence. Yani böyle bir çanta. Fikirleri olanlar yoruma yazsın. Beğendiyseniz yazın yorumlara. Bunları sırayla zaten böyle göstereceğim. Videoyu ekleyeceğim. Yani abone olalım, yorum yapalım. Videoyu beğendiyseniz açık konuşmak gerekirse. Farklı konular var. Değişik varyasyonlara gireceğiz. İşte potansiyele göre değişiyor. İşte kullanıcılara göre, geri dönüşlere göre ben farklı yollar izleyeceğim. Çok konu var. Çekmem gerekiyor. Yer, mekan uygun olmayabiliyor bazen. Doğada çekmem gerekebiliyor. Atış esnasında çekmem gerekebiliyor. Elimden geldiği kadar ne bileyim bir şeyler yapmaya çalışıyorum sizin için. Herkes faydalansın birbirinden. Ben de öyle yani yurt dışındaki forumlara, sitelere, bloglara falan bakıyorum, videoları izliyorum. Yani çat pat bir şeyler anlıyoruz az çok. Onu da yansıtmaya çalışıyorum. Her şey bir tecrübe yani böyle bir çantam olsaydı yanımda o bahsettiğim gibi yolda kaldığımda daha kolay olurdu. En azından korku yaşamazdım. Psikolojim bozulmaz yani. O gün psikolojim bozuldu. Uyuyamadım yani. Arabalar geçiyor falan. Motor bozuldu. Gece saat 2 kimi arayacağım falan filan. Şarjım bitti bitecek. Yani birini arasam kesin biterdi. Dandik bir telefonum vardı o zaman. Harley motorum vardı ama telefonum çok dandikti yani öyle söyleyeyim. Böyle bir hadise geçti. Herkese iyi seyirler.